Balık yanına yapılabilecek en güzel soğan salatasını yapıyoruz. Bir porsiyonluk. Malzemelerimiz soğan, bir tutam nane, bir tutam maydanoz, limon, biraz sumak, biraz pul biber ve tuz. Pul biber oranını artırabilirsiniz ve zeytinyağı. İnce ince soğanlarımızı doğruyoruz. Karıştıracağımız kaba alıyoruz. Evet, püf noktası soğan tekken sumak ve biberle terbiye ediyoruz. Bu acısını alacak, tatlandıracak. Bu işlem önemli. Soğanın bir miktar ölmesi lazım. Görüyorsunuz soğan. Soğanlar istediğimiz kıvama geldi. Sulandırmamak lazım. Havalandırarak şöyle istediğimiz gibi oldu. İnce ince kıyıyoruz. Bir tutam nane, bir tutam maydanoz. Sadece maydanoza katabilirsiniz. Ben naneyi de çok yakıştırdığım için.
Bunu da karıştırma kabımıza alıyoruz. Evet, ana malzemeler tamamlandı. Havalandırarak şu şekilde havalandıra havalandıra soğan salatamızı yaptık. Limonumuzu sıkıyoruz. Şöyle güzelce. Zeytinyağımızı katalım. Evet. Bir porsiyonluk dedik en başta da. üç tatlı kaşığı zeytinyağı yetti. Sunum tabağına alabiliriz. Afiyet olsun. Şimdi mor lahana salatamıza geçebiliriz. Bu da harika bir lezzet balık yanında. Büyüklü küçüklü fark etmez. Şahane bir salata. Şöyle karıştırma kabımızı alalım. Evet, şimdi tuzumuzu atıyoruz. En önemli yer sirkemiz, organik sirke kullanacağız. Şöyle bir kapak bize yetiyor. Limonumuzu sıkalım. Evet. Yarımdan biraz az limon yeterli. Tek porsiyon dediğimiz gibi. Evet, en önemli kısım. Eze eze karıştırıyoruz. Hafif turşumsu bir tad olacak. Zaten en önemli noktası da o. Ezelim.
Çok da sağlıklı bir salata. Bekledikçe güzelleşecek, bekledikçe pespembe olacak. Evet, bu kadar yeterli. Zeytinyağımızı katıyoruz. Şöyle üç kaşık yine yeterli. İçerisine pul biber koyabilirsiniz. Maydanoz koyabilirsiniz. Gerçekten çok yakışır. Ben bu şekilde sade seviyorum. Salatamız da bitti. Sunum tabağına alabiliriz.
Balık yanına tadı şahane bu salata tariflerini mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Afiyet olsun.